Merhaba, hoş geldin. Dünyada çok sayıda değerli taş bulunmakta. Bu değerli taşlardan bir tanesinin adı da labradorit taşı. Labradorit taşı sıra dışı görünümüyle dikkat çeken bir taştır. Bu videoda labradorit taşı hakkında bilgiler vereceğim. Gelin hep birlikte labradorit taşına, özelliklerine ve etkilerine bakalım. İyi seyirler. Değerli taşlardan biri olan labradorit grimsiden siyah, mavi ve sarı renkli bir taştır. Farklı boyutlarda olabilir. Görünüm olarak genellikle cilalanmış ve yuvarlanmış şekildedir. Doğada kolay bulunabilen değerli taşlardandır. Doğada bulunduğu yerlere örnek olarak Grönland, Kanada, İtalya, Rusya, Finlandiya'yı verebiliriz. Değerli taşlardan labradorit parlak, parıltılı, yanar döner, dikkat çeken bir taştır. Bu taş mistik ve koruyucu bir taştır. Bilinci yükseltir ve evrensel enerjilerle bağlantı kurar. Auradan istenmeyen enerjileri kovar. Terapi sırasında negatif enerjileri engeller. Labradorit taşı geçmişte dahil hayal kırıklığı, güvensizlik, korku ve benzeri şeyleri yok eder. İnsanın kendine olan inancını güçlendirir. Fazla çalışan zihni sakinleştirir. İnsanın hayal gücüne enerji verir ve bu sayede yaratıcı fikirlerin ortaya çıkmasına yardımcı olur. Meselenin köküne inerek hareket ve düşüncelerin arkasında yatan gerçekleri göstererek ortadan kaldırır. Geçmişte baskılanmış olan anıları ortaya çıkartır. Labradorit taşı pek çok değerli taş gibi pek çok iyileştirici özelliğe sahiptir. Bu taş stresi azaltır, metabolizmayı dengeler, kan basıncını düşürür. Gut, göz ve beyin rahatsızlığı, romatizma ve soğuk algınlığına iyi gelir. Değerli taşlardan biri olan labradorit taşının etkilerinden, özelliklerinden yararlanabilmek için bu taşı kalp çakrasının üzerine gelecek şekilde koyabiliriz veya takabiliriz. Değerli taşlardan labradorit taşı kısaca bu şekilde. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Görüş ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. Ayrıca yeni videoları yakından takip etmek isterseniz kanalıma abone olabilir ve bildirimleri açabilirsiniz. Sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Hoşça kalın.